Sakın şaşırmayın, bunlar sadece haber. BLACKPINK üyeleri arasında ayrım mı yapılıyor? Merhaba My Lovers'ler. Kanalınıza abone olmak istersenizse, abone olunuz. Neden böyle dedim? Çünkü ben gerçekten beni seven ve beni takip etmek isteyen My Lovers'ler istiyorum. My Lovers Fandom ismimiz. Eğer beni takip ettinizse, zil butonuna da tıklayarak aktif hale getirin. Videonu da beğendinizse, like atabilirsin. Açıklama kısmında olan Pinterest, PicsArt hesabımı takip edin. Geçenlerde bir video yapmıştım. Jisoo'ya haksızlık yapılıyor. Yukarıda belirlenen i butonundan o videonu izleyebilirsiniz. Korelilere göre, YG Entertainment Rose ve Jisoo'yu, Jennie ve Lisa'nın lehine ihmal ediyor. Jennie ve Lisa'nın daha çok reklamda yer aldığını düşünüyorlar. BLACKPINK tartışmasız K-pop tarihinin en büyük kız gruplarından biri. Ancak bazıları üyeler arasında popülerliğin eşitsiz dağıtıldığına inanıyor. 4 Mart'ta, Kore'de sosyal medyadaki en sıcak konulardan biri, Jennie ve Lisa'ya kıyasla Rose ve Jisoo'nun daha az desteklendiğiyle ilgiliydi. Grubun hayranlarından biri, Jennie ve Lisa'nın Seul çevresindeki reklamlarından birkaçını derledi ve nasıl her yerde bulunabildiklerine dikkat çekti. Jennie, Calvin Klein, Hera ve Samsung markaları için birkaç reklamda rol model oldu. Firmaların Jennie'nin şık ve havalı imajından etkilendiği bildiriliyor. Lisa'nın modellik yaptığı markalardan bazıları ise Samsung, AIS ve Moonshot. Lisa, Güneydoğu Asya'daki yaygın popülaritesiyle biliniyor. Buna karşılık, bazı Kore netizenleri, Rose ve Jisoo'nun Seul çevresinde önemli ölçüde daha az reklama sahip olduğunu düşünüyor. Bu nedenle diğer ikisi kadar teşvik edilmediğini iddia ediyor. Gerçekten, Jisoo'nun görsellerini ve Rose'un sesini neden böyle sakladıklarını anlayamıyorum. Yang Hyun-suk olsaydım, Rose'e iyi davranırdım. Rose oldukça kibar, güzel şarkı söylüyor, dans ediyor ve oldukça güzel bir vücuda sahip. BLACKPINK üyeleri arasındaki ayrımcılık iddialarına inanıyor musunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ben herkesin yorumunu okuyorum. Bakalım sen ne düşünüyorsun? Bize yorumlarda yaz. Yorumlara #BTSYoungArmy yazabilirsin. Ailemiz, sıcak kofe ve tatlı donat gibi ayrılmasın. Sıcak içecek donat.
It helps the